Hindistan'ın doğusundaki Batı Bengal eyaletinin Kalküta kentinde bir özel hastanede çıkan yangında ölenlerin sayısı son olarak yetmiş üçe yükseldi. Ölenlerden üçü hariç gerisinin hastalar olduğu belirtildi. Görgü tanıkları doktorların yangından kaçarken hastaları ölüme terk ettiklerini söyledi. Çok katlı binada çıkan yangın kontrol altına alınırken yoğun dumansa kurtarma çalışmalarını güçleştiriyor.
पूरा तो एकदम आपका अंधेरा छाया हुआ है, धुआं भर्ती है, कुछ दिखाई नहीं दे रहा है और सब Door close है।
Yoğun dumandan dolayı içeride göz gözü görmüyor. Bütün kapılar kapalı. Hepsini kırmak zorunda kalıyoruz.
शीशा टूटना पड़ रहा है, Door भी तोड़ना पड़ रहा है।
Bulduğumuz hastaların çoğu bilinçsizdi.
उसके बाद Patient को रेस्क्यू कर रहा है। जब पेशेंट को रेस्क्यू कर रहा है, देखता है कि वो उसका कोई सेंस नहीं है।
Yetkililer yangının oksijen tüpleri gibi yanıcı maddelerin bulunduğu bodrum katında çıktığını tahmin ediyor. Öte yandan ölenlerden en az ikisinin çocuk olduğu belirtildi. Ayrıca yangının çıktığı sırada yüz doksan yatak kapasiteli hastanede yüz altmış hastanın bulunduğu açıklandı.